E, sınırlandırıcı bir e, düzenleme yoktur. Çünkü sözleşme serbestisi dediğimiz bir ilke vardır. Sözleşme serbestisi dediğimiz bu ilke çerçevesinde taraflar birbirlerini aldatmacı, aldatmadığı sürece ve kiraya verenin e, kiraya verdiği taşınır veyahut da konut ya da iş yeri, ki daha çok biz konut ve iş yeri üzerinden gidelim. Bu kiraya verdiği şey üzerinde karşı tarafı esaslı unsurları itibariyle aldatmadığı sürece, iradeler sakatlanmadığı sürece kira bedelinin belirlenmesi kesinlikle e, taraflara kalmış bir durumdur. Taraflar kendi aralarında kira bedelini serbest bir şekilde belirleyebilirler.